Mutfağımdan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, ben bugün sizlere yemek videosunu paylaşmıyorum. Değişik bir video çekmek istedim. Bana memleketten gelen erzak videolarını çekmek istedim. Evet, ilk önce neler gelmiş bir göz atalım. Yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, burada kuru üzümlerimiz var. Bu şekilde arkadaşlar. Burada ise kabuklu yağ fıstıklarımız var. Ben bunun bir kısmını kavurdum. Daha sonra sizlerle paylaşırım. Burada ise arkadaşlar kurutulmuş tarhana var. Bunu mutlaka içinizden bilen vardır. Burada da pestil var arkadaşlar. Bunu teyzem göndermiş. Bunun kavurması var arkadaşlar. Yumurtalı kavurması var. Daha sonra Allah izin verirse onun videosunu da paylaşırım sizlerle. Bunun içine bir de ceviz konuluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar cevizli. Burada karpuz çekirdeklerimiz var. Burada da bizim köy peyniri var arkadaşlar. Ben bunun bir kısmını ayırdım kahvaltılarda yemek için, elimin altında bulunması için. Burada da tandır ekmeğimiz var. İki tane göndermişlerdi. Bir tanesini biz yedik. Burada da yaprak var arkadaşlar. Sarmalık için. Üzüm yaprağındı. Burada da iki tane üzüm pekmezi göndermişler arkadaşlar. Şimdilik bunlara göndermişler arkadaşlar. Diğer seferde badem falan göndermişlerdi. Sağ olsunlar. Bizleri düşünüp oradan buraya kadar göndermişler. Onlardan buradan çok teşekkür ediyorum. Aileme. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.